Yürürken aşağıya düşme tehlikesi var.
Demir olması gerekiyor oraya.
Kenarlarında koruma demirleri yok, altı uçurum. Hava karardıktan sonra yürümek cesaret istiyor. Sarıyer'deki bu kaldırım adımlayanları ürkütüyor.
Hastası var, yaşlısı var, engellisi var, koşanı var. İşte tam da tehlike bu anda bu noktada başlıyor. Özellikle hava karardığında burada çok ciddi tehlike var.
Düz yapmamışlar. Ayağımız takılabilir. Ben burada bazen yürürken hızlı yürümeye bile korkuyorum.
Oradan insan düştüğü zaman çok ağır şekilde yaralanır oradan.
Aylardır durum böyle. Yürürken ayağa kayan biri metrelerce aşağı düşebilir.
Duvarın yüksekliği yaklaşık 4-5 metre. Yani bir insan burada düştüğünde ölmesi işten bile değil. Sadece buradan düşmesi de mesele değil. Düştükten sonra arkası da uçurum. Yani tehlike son derece büyük. Düşerim diye mi korkuyorsun?
Tabii evet. Yürürken korkuyorum yani bazen.
Buradan.
Evet.
O tarafta çocuğu yürütmemeye çalışıyorum.
Yoldaki tek sorun kaldırım değil.
Bakın burası geliş gidiş bir yol ve yolun tam ortasında elektrik direği var ve minibüs hemen sola kaymak zorunda kaldı. Çünkü yol daraldı ve özellikle burada gece saatlerinde yolun ortasındaki bu direkten dolayı çok ciddi tehlike yaşanıyor.
Geceleri yeterince aydınlatma yok. O direklere çarpma tehlikesi.
Bölgede yaşayanlar sık sık hem araç hem yaya kazalarının yaşandığı yola önlem alınmasını istiyor.